Bu konuda kanun teklifleri verdik. Emekli için kira yardımı, yakacak yardımı için kanun teklifi verdik. Bayram ikramiyelerinin asgari ücret kadar olması, sosyal yardımların artırılması gibi konularda kanun teklifleri verdik ama A K P iktidarı önerilerimize kulak tıkadı. Mutlaka intibak düzenlemesi sağlanıp emekli maaşları iyileştirilmelidir, diye konuştu. TÜD Elazığ Şube Başkanı Vedat Gür, iki bin sonrası emeklilere intibak yasası çıkarılmalı. Türkiye Emekliler Derneği Elazığ Şubesi Başkanı Vedat Gür, emeklilerin ekonomik krizden en fazla etkilenen kesim olduğunu belirterek, iki bin sonrası için intibak yasasının çıkarılmasını istedi. Promosyon politikasını da eleştiren Gür, emeklilerin promosyon alabilmek için saatlerce banka kuyruklarında beklediğini, o bankadan bu bankaya koşturmak zorunda kaldıklarına dikkat çekti. Gür, emekli olan herkes aynı rakam üzerinde odaklansın. Biz bu konuda devletimizden de bankalar üzerinden çalışma yapılmasını düzenlemesini istiyoruz, dedi. Türkiye Emekliler Derneği Elazığ Şubesi Başkanı Vedat Gür, emeklilerin ekonomik krizden en fazla etkilenen kesim olduğunu belirterek, iki bin sonrası için intibak yasasının çıkarılmasını istedi. Promosyon politikasını da eleştiren Gür, emeklilerin promosyon alabilmek için saatlerce banka kuyruklarında beklediğini, o bankadan bu bankaya koşturmak zorunda kaldıklarına dikkat çekti.